Vali İbrahim Akın Engelliler Haftası mesajında, engelli bireylerin sosyal ve ekonomik hayatta karşılaştıkları sorunlara dikkat çekmek amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından Mayıs ayının ikinci haftası, Engelliler Haftası olarak kabul edilmiştir. Bildiğiniz üzere ülkelerin gelişmişlik düzeyi, toplumu oluşturan tüm kesimlerin bir bütün olarak kabul edilmesine hak, adalet, eşitlik ve hoşgörü ilkeleri dahilinde kucaklanmasına bağlıdır. Ülkemizde sosyal devlet anlayışının bir gereği olarak engelli vatandaşlarımızın taleplerine cevap vermeyi, sorunlarına çözümler üretmeyi öncelikli görevleri arasında görmektedir. Özellikle son yıllarda engelli vatandaşlarımızın toplumla bütünleşmesi, iş gücüne katılması, huzur ve refahının artması, eğitim ve sağlık hizmetlerine kolayca erişmesi amacıyla yürütülen projeler devletimizin engelli vatandaşlarımız konusunda ne kadar hassas olduğunu bizlere göstermektedir. Engelli vatandaşlarımızın toplumda herhangi bir ayrımcılığa maruz kalmadan halkımıza sunulan imkanlardan yararlanabilmesi, toplumdan uzak değil, hayatın içinde yer alarak ülkemizin kalkınmasına katkı sağlaması devletimizin en büyük arzusudur. Nitekim tüm zorluklara rağmen özel kardeşlerimiz olarak değerlendirdiğimiz engelli vatandaşlarımızın, azim ve kararlılıkları ile eğitimden spora, sanattan iş dünyasına kadar pek çok alanda büyük başarılara imza attığını görmek bizleri mutlu etmektedir. Bu düşüncelerle, toplumda farkındalık oluşturmaya katkı sağlayacağına inandığımız bu haftanın onların hayatlarını kolaylaştıracak yeni adımların atılmasına vesile olmasını diliyor, tüm engelli kardeşlerime sağlıklı ve huzurlu bir hayat diliyorum.